Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Roblox'ta gene başka bir parkura girdik. Oyunumuza hiç bekletmeden geçelim. Hemen oyunumuzdan zıplıyoruz, zıplıyoruz. Hemen ay düşmedik. Arkadaşlar düştük ya. Neyse zamanım hiç bekletmiyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, devam devam devam. Devam ediyoruz. Hemen evet devam. Evet şimdi buradan şeyimizi de aldık. Şimdi hemen gidiyoruz. Zıp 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 zıp. Evet devam. Geldik. Öbürüne de geçelim. Hemen. Arkadaşlar öldük ya. Zıplamadı ki. Kendi zıpladık geç. Bu yüzden öldük. Ama neyse. Gene. Arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Tamam. Geçtik. Buradan hemen gidelim. Evet. Hemen dedik. Tamamdır. Buradan zıplayalım, zıplayalım. Tamamdır. Geldik buraya da. Renkli merdivenlerden gene çıkıyoruz. Çıkalım, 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 çıkalım. Tamamdır. Buraya geldik. Şimdi buraya da geçelim. Hemen şuradan şöyle, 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 şöyle. Buraya da geçtik. Hemen buraya da geçelim. Hemen. Evet, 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 evet. Buraya da geçtik. Hemen buradayız. Bu checkpoint'i de aldık. Şimdi öbürünü devam ediyorum. Zıpladı. Evet. Geldik şimdi öbürüne de geçelim. Hemen zıplı zıp zıplayalım. Hemen zıplı zıp. Tamamdır. Devam edelim. Hemen dedik. Böyle.
Devam ediyoruz. Buradan hemen aşağıya gidelim. Tamamdır. Bunu aldık. Öbürüne de geçelim. Tamam. Evet. Şimdi öbür yere geçtim. Evet, geçtim. Buraya da geçelim. Oraya şimdi böyle dikkatlice geçelim. Geçtim. Devam edelim. Öldük arkadaşlar. Hemen neyse. Ölmemiz sorun değil. Kırmızı da lazerle kırmızı ya. Onu görmek biraz zor oluyor ama ben gördüm arkadaşlar. Bir var, bir yok. Bir var, bir yok. Bir var, bir yok. Devam ediyoruz. Çıkmaya. Evet arkadaşlar. Devam. Devam ediyoruz. Evet, hemen çıkıyoruz. Çıktık. Evet, devam. Tamam. Bundan geçelim. Bundan hemen şöyle hızlıca geçelim. Evet. Buradan da geldik. Devam ediyoruz. Zıplayalım. Hemen geçelim. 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 Şimdi gene aldık. Devam ediyoruz. Hemen. Devam, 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 devam. Evet, bu checkpoint'i de aldık. Öbürüne gidelim. Evet. Tamam. Hemen buradan da kayıyorum. Evet, tamamdır. Hemen geçelim. Evet. Tamam. Hadi Arkadaşlar buraya, ah, öldük arkadaşlar. Öldük. Neyse. Vakit kaybetmek yok. Hemen. Af. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Mecbur aşama 29'a kadar yapabildik. Ne yapalım işte, herkes bu kadar çok yapamıyor. Videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Hepinize bay bay. Like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.